Efendim, her şeyin başı sağlık programında kahvaltı tadında sağlık diyoruz her zaman. Yalnız sağlığı konuşmuyoruz biliyorsunuz. Bunun dışındaki sosyal şeyleri de konuşuyoruz. Ben size zoraki kral diyorum. Evet, neyi söylemek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Kekemeliği konuşacağız. Ben o filme gittiğimde kekemelik hayatı bu kadar zorlaştırıyor mu, bu kadar engelliyor mu diye düşünmüştüm. Ve bunun tedavisi gerçekten var mı diye düşündüm. Son dönemlerde eminim herkes benim gibi düşündü. Bu konuyu konuşacağız. Psikolog Doktor Hayrettin Bey ile konuşacağız. Evet, ben konuğumu izninizle stüdyoya çağırırken psikolog Doktor Hayrettin Ateş bu konuyu anlatacak. Kekemeliği anlatacak. Buyurun. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız? Böyle alayım sizi lütfen.
Öncelikle ismimizi özür dileyerek düzeltelim. Hayrettin Şahin. Psikolog Hayrettin Şahin, evet.
Şahin, pardon. Evet, buyurun.
Kekemelik konusundan bahsedeceğiz.
Evet.
Kekemelik nedir?
Evet.
Kimlerde ortaya çıkar? Yani kral da olsa, profesör de olsa kekeme insanlar var toplumumuzda.
Evet.
Kekemelikten geniş olarak bahsedeceğiz biraz sonra.
Bahsedeceğiz.
Hı hı.
Evet, peki. Benim de size çok sorularım olacak. İzninizle sizi şöyle alalım.
Teşekkür ediyorum.
Evet, canlı yayında bize soru sormak isterseniz efendim bağlanmanızı ben özellikle rica ediyorum. Telefon numaralarımızı biliyorsunuz, 0212 300 0404 diyorum ve bir an önce konuklarımıza dönmek istiyorum. Evet, hoş. Evet sevgili seyirciler, her şeyin başı sağlıkta psikolog Hayrettin Şahin'le beraber kekemeliği konuşacağız demiştik. Şimdi kekemeliği konuşmak üzere ben doktorumuza geri dönüyorum. Evet Hayrettin Bey, derdini anlatabilmek ne büyük bir lütuftur, öyle değil mi?
Evet, konuşabilmek çok büyük bir lütuf. Kekemelik genel itibariyle, daha doğrusu kekemelik konuşma bozukluklarından bir tanesi. Konuşurken takılma, tutulma, duraklama, tekleme şeklinde meydana gelir. Genel itibariyle kekeme sakin olduğu zaman gayet güzel konuşur. Şarkı türkü söylerken sorun yaşamaz. Genelde tek başına konuştuğu zaman yine problem yaşamaz ama topluluk önünde, kalabalık önünde, otorite karşısında, telefonla konuşurken problem yaşıyor. Kekemelik toplumun her katmanında görülebiliyor. Demin girişte Zoraki Kral filmine atıfta bulundunuz. Evet, kral da olsa kekeme olabiliyor. Tarihte çok görülmüş. Kekeme krallar var. Kekeme komutanlar var. Kekeme iş adamları var. Kekeme avukatlar var. Toplumun her kesiminde görülebiliyor. Genel itibariyle genetik yatkınlığı var bu işin. Yani ailenizde, sülalenizde, sizinle kan bağı olan insanlarda kekemelik varsa çocuğunuzda ya da sizde görülme ihtimali %50 risk grubunu oluşturuyorsunuz. Yatkınlık diyelim. Böyle bir durum var. Kekemeliğin ortaya çıkma Yaşı genel itibariyle psikolojik kökenli kekemeliğin konuşmaya başladıktan sonra işte 2 yaşlarında, 2,5 yaşlarında genelde ani korkuyla, kekemelerin %90'ı korkuyla kekeme oluyor. 2-2,5 yaşlarında başlıyor süreç ergenlik dönemine kadar. Bu 10 yıllık zaman dilimi çok riskli bir dönem. Kekeme ailelerin çocuklar için söylüyorum bunu.
Yani kekeme doğulmaz, kekeme olunur gibi bir gerçek var, öyle mi?
Olunur. Kekeme sonradan olunuyor. Psikolojik kökenli kekemelikler için bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Doğuştan itibaren kekeme olmazlar ama bazıları çok erken yaşta başladığı için aile işte bizim çocuğumuz doğduğundan beri kekeme diye söyleyebiliyor. Burada ölçüt şudur. Eğer kekeme sakin olduğunda güzel konuşuyorsa, şarkı türkü söylerken problem yaşamıyorsa, heyecanlandığında, korktuğunda, yabancı ortamda gergin olduğu zaman takılıyorsa bu psikolojik kökenli kekemeliktir. Ama bir de organik bozukluktan kaynaklanan kekemelikler var. Diyelim ki bir trafik kazası geçirdiniz ve beyin hasar aldı, darbe aldı. Bunun sonucunda kekeleme meydana geldi. Bunlar genel itibariyle nörolojik problemlerden kaynaklanan, yani beyin hücrelerinin ölmesinden, sinirlerin zedelenmesinden kaynaklanan kekemeliktir. Biz onlara bakmıyoruz ama psikolojik kökenli olanlara bakıyoruz. Dediğim gibi konuşmaya başladığı andan itibaren ergenlik dönemine kadar 10 yıllık zaman dilimi risk. Ben yıllardan beri bu işin içerisinde binlerce kekemeyle çalıştım. Ergenlik döneminden sonra kekeme olan sadece 2 kişiyle karşılaştım. Çok nadirdir yani ergenlik döneminden sonra kekeme olma. Onun ikisinde de yine araba kazası sonucunda şiddetli travma yaşamışlardı. Kekeme olmuşlardı.
Biraz daha organik bir sebepten muhtemelen.
Evet.
Peki kekeme oldu, yani kekeme oldu derken hani çocuk kekelemeye başladı 10 yaşında. Bu işte 18 yaşında bu korkuyu unuttuğu zaman veya bununla yüzleştiği zaman veya bir şekilde tedavi edilebiliyor mu? Yoksa kalıcı olarak artık bu ömrünün sonuna kadar hayatında stresle karşılaşınca bunu yaşayacak demek midir?
Çocukların genel itibariyle 5 yaş civarlarında, 5, 6, 7 yaşları civarlarında çocukların %5'inde konuşma bozukluğu görülüyor. Bunların bir kısmı zamanla zamanla kendiliğinden kayboluyor. Genelde toplumun şu anda %1'inde kekemelik görülüyor. %1 oran genel itibariyle %1. Bunların bir kısmı da zamanla kendiliğinden geçebiliyor. Bunların temel sebepleri var. Belki biraz sonra bunlara da bahsedeceğiz. Kendiliğinden düzelme ihtimali yüksek. Ama bazılarında da kalıcı oluyor. Yetişmiş olduğu ortam, aile ortamı, ona karşı kekeme olduğu için çevrenin göstermiş olduğu tepkiler kekemenin kalıcı olmasına ya da geçici olmasına sebep olabiliyor.
Peki nasıl davranmak lazım? Yani çocuklarda bunun kalıcı olmaması için?
Şimdi öncelikle çocuk kekeme olduğu zaman, kekelemeye başladığı zaman aile bir defa panikliyor. Ailenin paniklemesi eksi puan.
Paniklediği için hemen çocuğun konuşmasına müdahale ederler. En büyük problem budur ailelerde. Hemen çocuğun konuşmasına müdahale eder. Yavaş konuş, dur, nefes al, kımıldama, hareket etme, tekleme gibi. Bu çocuğun stres katsayısını artırıyor. Çocuk bütün dikkatini konuşması üzerine yoğunlaştırıyor. Konuşmasına dikkat ettikçe heyecanlanıyor, heyecanlandıkça takılıyor. Böyle bir kısır döngü oluşuyor.
Evet.
Bizim ailelere genelde ilk tavsiyemiz şudur. Kesinlikle ama kesinlikle çocuğun konuşmasına müdahale etmeyin deriz. Bırakın istediği şekilde konuşsun. Çünkü 3 yaşındaki çocuk, 5 yaşındaki çocuk, 6 yaşındaki çocuk daha kekemelin farkında değil. Ona fark ettiren bizleriz.
Doğru.
Yani nefes al, dikkat et, dur, yavaş konuş gibi konuşmasına dikkat ettiği müddetçe de kekemelik kalıcı hale gelebiliyor. Genelde bu ergenlik döneminde hani karşıt cinste kendini beğendirecek çocuk o dönemde çok kafaya takar. İşin stres boyutu arttıkça kekemelik kalıcı hale gelebiliyor. İşte bazılarında kekemelik zaman içerisinde kendiliğinden geçer. Temel sebebi kişi kekemeliğini kabullenmiştir. Kekemeyim, bu şekilde yaşamaya razıyım der ve çevrenin el alem ne der, konu komşu ne der gibi çevrenin yargılamasını göz önünde bulundurmaz. Kekemeyim, böyle yaşamam gerekiyor der. Zamanla rahatlar ve kendiliğinden düzelebilir.
Zaten başımıza ne geliyorsa herhalde bu el alem ne derlerden geliyor. Yani el alem ne der, işte doktora gitmeyelim. El alem ne der, bende cinsel problem var gitmeyelim. İşte konuşamıyorum yapmayalım. Yani biraz şu başkalarının dediklerini değil de kalbimizin sesini dinlemek lazım, öyle değil mi? Yani herkes her şeyi söylüyor. Kimseyi durduramıyoruz ama biz doğru bildiğimizi mi yapıyoruz? Öyle değil mi?
Kendimize odaklansak, meşru dairede kendi doğrularımızı yaşasak bu sıkıntıları zaten yaşamayacağız.
Hı.
Ama sosyal baskı çok önemlidir kekemelerde.
Evet.
Güleceğim, bana gülecekler, benimle alay edecekler, mahcup olacağım, takılacağım, mahvolacağım gibi işin bir düşünce boyutu vardır.
Evet. Evet.
Zaten kekemelin kendi içinde alt boyutları var. Sadece bir sebebe bağlı değil kekemelik. Ayrıca kekemelik bir sonuç, sebep de değil, bir sonuç.
Evet.
Çocukluktan itibaren yaşamış olduğumuz travmaların bir sonuç.
Peki 3 yaşındaki bir çocuk ne yaşıyor da kekeliyor? Yani hani köpek havladı, korktu, tamam kekeledi ama hani durup dururken yani neden korkabilir 3 yaşında bir çocuk, 4 yaşında bir çocuk kekeler? Onu düşünmeye çalışıyorum.
Şimdi korku duygusu bizim içimizden getirmiş olduğumuz doğal bir duygumuz. Ve korku duygusu bizim hayatımızı devam ettirmeye yarayan bir duygu. Fakat aşırısı, fazlası bize zarar veriyor. Ben genelde su bardağı örneğiyle anlatırım. Çocukluğumuzdan itibaren yaşamış olduğumuz kaygı, korku, sıkıntı, stres gibi duygular içimize atar ve bastırırız.
Evet.
Yıllarca bastırırız. Yani bir bardağa damlayan su gibi düşünelim. Bir gün olur ki bardak ağzına kadar dolar.
Ve bir damla düşer, taşırır. Bardağı taşıran son damla diyoruz. Bardağı taşıran son damla depresyon anıdır. Panikatak anıdır. Obsesyon anıdır. Cinnet geçirme anıdır. Hatta toplumda bunu çok konuşuyoruz. Psikolog olduğumuz için genelde dikkat çeker. Hocam ben işte 30 yaşına kadar melek gibi bir insandım. Gayet sakin bir insandım ama şimdi 30 yaşından sonra bana bir haller oldu. Gözünün üzerinde kaşım var deseler, ya çok kızıyorum, öfkeleniyorum, sinirleniyorum. Ne oldu bana? Şöyle diyorum, senin bilinçaltı kovan, bardağın 30 yaşında doldu. Bir başkası 15 yaşında doluyor, bir başkası 25 yaşında, bir başkası 40-50 yaşında dolabiliyor. Temel sebebi bu. Bastırmış olan duygular. Kekemeli en tetikleyen önemli faktörlerden bir tanesi bu. Aşırı gerginlik, sıkıntı ve stres. Baştan alacak olursam şöyle ifade edeyim. Kekemenin alt birimleri, düşünce, negatif düşünce kekemeli tetikliyor.
Evet.
Nasıl tetikliyor? Mesela bir kekeme, genelde kekemeleri çoğu evde tek başlarına, kendi kendilerine konuştukları zaman takılmazlar. Ama aynı kekeme, aynı biyoloji, aynı fizyoloji topluluk önünde, otorite karşısında, sınıfta hocasının karşısında takılıyor. Ya da benim yanıma geldiği zaman bakıyorum kapının dışında kendi kendine konuşuyor, takılmıyor.
Bu bir...
5 saniye sonra benim iş yerime geliyor, karşıma geçiyor, takılmaya başlıyor, kekelemeye başlıyor. Bunun temel sebebi şu.
Evet.
Kekeme evde tek başına konuştuğu zaman kendisini denetleyen, kontrol eden, sosyal baskı hissetmiyor. Nasıl olsa yanında kimse yok. Bundan dolayı rahatlıkla konuşabiliyor. Ama topluluk önünde hemen bilince negatif düşünce geliyor. Takılacağım, kekeleyeceğim, bana gülecekler, benimle alay edecekler düşüncesi ön plana çıkıyor.
Evet. Evet.
Bu düşünce, negatif düşünce eşittir negatif davranış diyor. Yani takılacağım diyen insan kesinlikle takılır.
Hayrettin Bey, benim size soracağım çok soru var ama bizi izleyen bir seyircimiz canlı yayınımıza bağlanmış, size soru sormak istiyor. Günaydın efendim. Alo.
Alo.
Günaydın, sizi tanıyabilir miyiz?
İyi günler efendim. Ben İstanbul'dan arıyorum.
Buyurun.
23 yaşında bir oğlum var. Askerden geldi.
Buyurun.
Bunun kekemeliği var. Küçüklükten beri devam ediyor kendi kekemeliği.
Evet.
İşte tikleri var efendim.
Tikleri var ve kekemeliği var çocuğunuzun. 3 yaşında.
Evet, tikleri var. Kendini ifade edemiyor toplumda da. Devamlı sessiz kalıyor.
Hı hı.
Bunun ne gibi bir tedavisini uygulayabiliriz acaba?
Evet. Pardon, stüdyoya ses çok az geliyor. Çocuğunuzun yaşını tekrar alabilir miyim?
23 yaşında efendim.
23 yaşında. Peki, peki. Evet, Hayrettin Bey, seyircimize sormak istediğiniz sorunuz var mı?
Yok, şu anda seyircimize genel bir soru zaten. Bu soruya cevap verebiliriz.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum seyircimize.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hayrettin Bey cevaplayacak efendim.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Genelde ağır kekemelerde tikler oluşur.
Hı hı.
Ayağını yere vurarak konuşur. Bunun temel sebebini şöyle ifade edeyim. Demin dediğim gibi düşünce boyutu var.
Hı hı.
Takılacağım diye bir insan kesinlikle takılır. Yani bilgisayar programı gibi neyi programlarsanız sonuç odur. Yani farklı bir şey olmaz. Takılacağım diye bir insan takılır. İşte ilk etapta bilişsel terapilerle bu negatif düşüncenin değiştirilmesi gerekiyor.
Hı.
İşin ikinci boyutu nefes boyutudur. Kekemelerin nefes alışveriş ritimleri bozuktur.
Hı.
Yani normal insanlar gibi nefes alamıyor. Konuştuğu zaman nefes alışveriş ritmi anında bozuluyor ve takılır. Bunun da şöyle bir örnekle ifade ederiz. Mesela şarkı türkü söylerken hiçbir kekeme takılmaz.
Hı.
Ama heyecanlandığı zaman, en fazla heyecanlandığı zaman anında takılır.
Anladım.
Temel sebebi nefes alışveriş ritmi bozuluyor. Nefes aldığı zaman nefesini kapatıverir ve konuşmaya başlar. İşte o nefesin kapanması, nefesin tutulması, tıkanması esnasında tikler oluşuyor.
Tikler oluşuyor.
Ayağı yere vurarak, kafasını duvara vurarak, elini dizine vurarak ya da yan taraflarına vurarak bu şekilde değişik şekillerde blok oluşumu deriz. Biz o nefesin tıkanmasına blok oluşumunu kaldırmaya çalışır kekeme.
Anladım. Peki seyircimizin çocuğuna yardımcı olabilir miyiz? Yani bu saatten sonra düzelebilir mi? Yani 23 yaşında size başvuran kişileri düzeltme şansımız var mı?
Şimdi yaş itibariyle 9 yaş ve 60 yaşlar arasında çalışıyorum ben genel itibariyle. 9 yaşın altındaki çocuklara pek çalışmıyorum. Onlarda genelde aile terapisi uyguluyoruz. Çünkü aileye eğittiğimiz zaman aile bizim söylediklerimiz doğrultusunda çocuğuyla ilgilendiğinde zamanla kekemeli kaybolup gidiyor ama 9 yaş ve üstü insanlara çok rahat bir şekilde çalışabiliriz. 23 yaş geçmiş bir yaş değil, düzelebilir.
Değil. Çok iyi.
İşin başka bir boyutu kekemeli duygusal boyutu var.
Hı.
Demin de bahsettik. Mesela aşırı sıkıntı ve stres. Şimdi bu duygu ortadan kaldırmanız lazım terapi süreci içerisinde. Çünkü kekeme gergin olduğu zaman takılıyor. Mesela beyefendinin çocuğu topluluk önünde konuşurken korkuyor olabilir. Şu şöyledir genelde anne babalar. İşte evladım korkacak ne var? O da senin gibi bir insan. Hadi git konuş. Bu nasihattır. İşte bizim buradaki farkımız şu. Biz psikolog olarak teknik öğretiriz.
Hı.
Korkuyor musun? Evet korkuyorum. Buyur sana teknik. Uygular tekniği. 2 dakika sonra korku duygusu kaybolur gider.
Evet.
Kaygılı mısın? Evet. Buyur sana teknik. Uygular tekniği. 2 dakika sonra kaygı duygusu kaybolup gider. O duygusal boyutun da halledilmesi gerekiyor. Bir başka boyutu yine vardır kekemeliğin. Kekemelerin düşünme hızı, yapılan araştırmalar şunu göstermiş. Kekemelerin düşünme hızı normal insanlardan çok daha fazla, yüksek, fazla.
Hı.
Yani ben bir saniyede 5 kelime düşünüyorsam, kekeme bir saniyede 25 kelime düşünüyor. Bundan dolayı normal insanların düşünce hızıyla konuşma hızı paralel gidiyor, beraber gidiyor. Ama kekemede tam tersi.
Hı hı.
Düşünme hızı önde, konuşma hızı arkada. O kadar hızlı konuşuyor ki.
Esasında biraz da sevinmeleri lazım. Yani biraz fazla zeka belirtisi değil mi böyle hızlı hızlı düşünmek? Bence oldukça yüksek bir zekanın göstergesi.
Ama işte hızlı düşünüyor, konuşması bu sefer çok geride kalıyor. Ne söyleyeceğini bilemiyor, kelimeleri yutuyor. Şey, yani, mesela, e, u gibi asalak sesleri kullanırlar genelde. O da kekemeye zarar veriyor. Bu konuşma hızının düşürülmesi gerekiyor. Bir başka boyut mesela kaygılandığı zaman. Şimdi kaygıyı nasıl ortadan kaldıracaksınız? Kaygılanma demek çözüm değil.
Onların da teknikleri var genel itibariyle. Biz psikolog olarak kekemelere teknik öğretiriz. Yani araba kullanmanın bir tekniği var. Yüzmenin bir tekniği var. Bisiklet sürmenin bir tekniği var. Her şeyin tekniği olduğu gibi güzel konuşmanın, takılmadan konuşmanın da bir tekniği var. Teknikleri var daha doğrusu. Biz psikolog olarak bu teknikleri öğretiyoruz genel itibariyle. Düzelebilme ihtimali, belki o soruyu da soracaksınız bize.
Evet. Evet, evet lütfen.
Kekemelerin düzelebilme ihtimali %100'dür. İhtimali diyorum %100.
Daha ne olsun?
Ama %100 ihtimal her kekeme düzelebilir mi? Her kekeme düzelmez. Öğrenmiş olduğu teknikler uygulamasına bağlı. Çünkü kekemelik bir alışkanlık. Hangi elimizle çayı karıştırıyoruz örneğin? Sağ elimizle. Hangi elimizle dişimizi fırçalıyoruz? Diyelim ki sağ elimizle. Hangi elimizle yemek yiyoruz? Sağ elimizle. Niye? Bunlar otomatik davranış kalıpları. Alışmışız yıllardan beri sağ elle yapmaya. Aynen bunlar gibi kekemelik de bir davranış kalıbı, konuşma kalıbı. Ve ben şunu söylerim her zaman için konuşma bozukluğu yaşayan arkadaşlara, sizin konuşmanız otomatik pilota bağlı derim. Kendi kontrollerinde değil. Kontrol edemiyor. Yani nefesini kontrol edemiyor, kelimeyi kontrol edemiyor, o andaki kaygısını, heyecanını kontrol edemiyor. Kontrol edemediği için de takılıyor. Öğrenmiş olduğu tekniklerle bunları tamamını kontrol edebilir. Fakat bu işte zahmetli bir iş.
Ama öyle zahmetsiz hiçbir şey olmuyor. Yani böyle onu rahatsız eden bir problemle başarmak istemeden başarma şansı yok. Ama en önemlisi en azından düzeltme şansı %100 olan bir rahatsızlık bu. Bence bizim bütün bu konuştuğumuz şeyler içerisinde en önemli şey bu. Bazı şeyleri istesek de düzeltemiyoruz. Ama bazı şeyleri istemesek de düzeltebiliriz. Hele biraz da zorlarsak artık düzeltmememiz için hiçbir sebep yok. Tek engel kendimiz kalıyoruz, öyle değil mi?
Tabii ki burada yeni davranış kalıpları üretiyoruz. Yani eski bozuk bir konuşma alışkanlığı var. Siz o alışkanlık yerine yeni bir konuşma alışkanlığı kazandıracaksınız.
Hı hı.
Bu da bir süreç işi.
Hı hı. Ne kadar sürüyor ortalama böyle bir tedavi?
Genel itibariyle insanda yeni bir alışkanlık kazanma süreci ortalama 3 haftadır. 3 hafta. Yani yeni alışkanlık kazanma süreci 3 haftadır. Diyelim ki ben elime bir zincir aldım, sallıyorum sürekli. Kaç gün sallarsam bu bende alışkanlık haline gelir? Ortalama 3 hafta. 3 hafta boyunca sürekli zincir sallıyorsam elimde bu alışkanlık haline geliyor. Biz bunu olgunlaşma süreci diyoruz. Davranışların olgunlaşma süreci diyoruz. Diyelim bir haftada alışkanlık haline gelmez. 3 haftadır bu. Yani en az 3 hafta terapiye katılması gerekiyor kişilerin.
Hı hı.
Ya da işte 10 günlük, 15 günlük terapiyle alırsınız. Teknikleri öğretirsiniz. Eğer zaman konusunda problem yaşıyorsa evinde gidip uygulamalar yapması gerekiyor. Ama günde en azından 3 saat, 4 saat konuşma egzersizleri, bilinçaltı terapileri, duygusal boşalım teknikleri, buna benzer teknikleri uygulaması gerekiyor.
Evet. Şimdi kekemeliğin tedavisi 3 hafta dedik. Ben Doktor Bey'e dönmek istiyorum. Seyircilerimizden Hayrettin Bey'e soru sormak isteyen bir seyircimiz var. Evet efendim, günaydın.
Alo.
Alo.
Günaydın, buyurun.
Günaydın. İyi sabahlar, hayırlı yayınlar. Benim hocama sormak istediğim bir sorun var.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Benim iki çocuğum var. Biri 9 yaşında, biri 11 yaşında.
Evet. Evet.
Ben bunları kekemelik için tedavi ettirmek istiyorum ama bir türlü doğru düzgün bir sonuca ulaşamıyorum. Nereye başvurmam lazım? Ne yapmam gerekir?
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Evet. Hayrettin Bey, çok güzel bir soru.
Ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Nerelere başvursun hastalarımız?
Son yıllarda yaşamış olduğumuz en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Maalesef her sektörde olduğu gibi bu sektörde de korsan merkezler diyelim meydana geldi. Lise mezunu insanlar, tarih bölümünden mezun, işletme bölümünden mezun, konuşma bozukluğu merkezi adı altında merkezler açıyorlar. Genelde uygulamış oldukları yöntemlerde uzatarak konuşma tekniği, ağızdan çıkan ilk kelimenin ilk hecesinin ses harfini uzatacaksınız bu şekilde. Giden birçok insan büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Ben şunu tavsiye ederim seyircimize. Hangi merkeze giderse gitsin, kim yanına giderse gitsin, öncelikle şunu sorması lazım. Beyefendisinin uzmanlık alanınız ne ya da hanımefendisinin uzmanlık alanınız ne? Eğer psikolog, psikiyatrist ya da konuşma terapisti değilse kesinlikle ama kesinlikle o tür yere gitmesini tavsiye etmiyorum.
Tabii.
Uzmanına gitmesinde fayda var. Uzmanına gittiği zaman çok rahat bir şekilde terapilerle kekemelik çözülebilir.
Bence de. Evet efendim, duydunuz Hayrettin Bey'i. Biz her zaman söylüyoruz, her işte uzmanına gidin, o alanda çalışan kişiye gidin diye. Siz de kekemelikle ilgili bir problem yaşıyorsanız ya bir psikiyatriste ya bir psikoloğa veya bir konuşma terapistine gidiyorsunuz. Biz de kısa bir reklam arası veriyoruz. Evet Hayrettin Bey, siz bugün bizi bambaşka bir alanda bilgilendirdiniz.
Evet.
Peki hastalar geldi, 3 haftada alışkanlıklarından vazgeçtiler. Bu tedavi 3 haftada bitiyor mu ve ömür boyu kalıcı mı?
Doğru yerde, doğru zamanda ve psikolojik destek gözetiminde doğru terapilerle kekemelik kalıcı, tedavisi kalıcı olabilir. Ama yanlış bir tedavi gördüğünüz zaman 3 ay sonra, 4 ay sonra eskisinden daha kötü oluyorsunuz. Eskisi gibi de olamıyorsunuz, eskisinden daha kötü oluyorsunuz. Bundan dolayı son olarak ben seyircilerimize, bu problemi yaşayan insanlara şunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle ama kesinlikle psikolojik destek alarak konuşma bozukluğu ile ilgili bir terapiye katılmalarını tavsiye ediyorum. Yani bu işin uzmanı olmayan insanların yapacağı bir şey değil bu. Yani ömür boyu çok rahat bir şekilde takılmadan, kekelemeden güzel bir şekilde konuşabilirler. Hayatlarını devam ettirebilirler.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum ben programımıza katıldığınız için.
Biz de teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.
Bu güzel pazar sabahını bizlerle beraber, seyircilerimizle beraber geçirmeyi kabul ettiğiniz için. Evet sevgili seyirciler, biz